Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağlık yönet hoş bulduk. Sağlık yönetimi bölümü ve sağlık yönetimi öğrencileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir fikriniz var mı?
Şimdi ben bu sene ilk kez, ya bu dönem ilk kez girdim sağlık yönetimi öğrencilerinin dersine. Ee, ve gerçekten hani kendi diğer girdiğim bölümler arasında da e, gözle görülür bir fark var arada. Gerçekten sağlık yönetimi öğrencileri derse çok dikkatlerini veriyorlar, çok güzel katılım sağlıyorlar, çok güzel dinliyorlar. Yani gerçekten ben e, çok beğendim ve bundan sonra girmek istiyorum dersinize. Gerçekten sizle çok güzel bir iletişim sağladık. Çok güzel arada bir e, elektrik uyumu oldu yani. Bu yüzden ben e, çok beğendim sağlık yönetimi öğrencilerini. Bence e, yönetici olmak için çok iyi, yani iyi bir iyi, iyi kriterlere sahipler bu yönden. Çünkü derse katılımları, kendilerini vermeleri, çok güzel hazırlanıyorlar bir kere derse. Çok güzel hazırlanıyorsunuz yani. Ben e, çok memnun kaldım gerçekten. Bence böyle devam ederseniz çok iyi birer yönetici olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.